Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda toplamda iki yüz tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. Şu anda yan hesabımızdayız. Yan hesabımızdaki yüz tane star hediyesini açalım sizlerle. Şöyle tıklayalım arkadaşlar. yüz tane star hediyesi. Bakalım neler çıkacak bu videoda. Güzel bir video olmasını diliyorum. İnşallah güzel şeyler gelir. Efsaneviler, gizemliler, karakterler, kostümler gelir inşallah. Haydi bakalım, açmaya başladık. Biraz hızlı gidelim. Bayağı bir ender veriyor şu an. Altın verdi. Yine altın verdi. yüz tane altın verdi. elli güç puanı. yüz altın. elli altın. Gizemli, evet, güzel bir şey gelir mi? iki yüz güç puanı verdi arkadaşlar gizemliden. Yine elli altın. Bayağı bir altın güç puanı veriyor arkadaşlar. yirmi beş güç puanı. Gizemli. Evet, ne geldi? Ayıcık Sam geldi arkadaşlar. Kostüm geldi. Güzel. Kostüm gelmesi de iyidir. Ama hedefimiz karakter çıkarmak. Destansı. yüz güç puanı. yirmi mücevher. Evet. Daha efsanevi gelmedi arkadaşlar. Bakalım gelecek mi bu hesabımızda? elli altın. Bol bol ender verdi arkadaşlar. Ender, süper ender. Haydi bir efsanevi. Haydi bir efsanevi. İlk defa kredi verdi. Bari kredi ver. Evet, kostüm mü geldi? Güzel. Pembe Piper geldi. İyi, fena değil. En azından kostüm geldi. Destansı. Kaç kaldı acaba? Sayısını da göremiyoruz arkadaşlar. En azından onu görseydik bari.
Ender. Gizemli, evet. Güzel bir şey gelir mi? Sprey geldi. elli altın. yüz altın. yüz kredi, çok güzel. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. yirmi beş güç puanı. Haydi bakalım bir efsanevi gelsin. Yanılmıyorsam üç tane gizemli geldi. Bakalım. Şu an henüz gelmedi arkadaşlar. Destansı. Sprey açıldı. Yine destansı. iki yüz altın. D P katlayıcı verdi. yirmi beş güç puanı. Jackie'nin emojisini verdi arkadaşlar. Kızgın emojisi. Güzel. Bayağı bir altın güç puanı birikti arkadaşlar. Oo, Stu'nun kızgın emojisi güzel. Kaç kaldı acaba? Oo, efsanevi. Haydi bakalım. Güzel bir şey gelir mi? Haydi bir karakter. Güzel. Kostüm geldi arkadaşlar. Kaptan Crow. Ama bu hesabımızda Haydut Crow vardı. İşimize yaramayacak maalesef. Yani şu anki yan hesabımda Haydut Crow var. Destansı kostüm. Bu süper ender kostüm. Yani bunu kullanamam. Crow'un kostümü olmasaydı gerçekten güzel olurdu. Evet arkadaşlar, şeytanın bacağını kırdık. Bir efsanevi çıkardık. Bakalım dahası gelir mi? Güç puanı verdi. Altın veriyor. Evet, yüz güç puanı. Kaç kaldı acaba? Biraz hızlı olalım, hızlı olalım arkadaşlar. Daha ana hesabımıza geçeceğiz. Maisie'nin kızgın emojisini verdi. elli altın. yüz altın. Destansı. D P katlayıcı verdi. Sandy'nin spreyini verdi arkadaşlar. D P katlayıcı.
Arkadaşlar çok şükür bitti. <laughs> Yani yüz tane star hediyesini açmak gerçekten zahmetliymiş. Yani adam akıllı bir şey de vermedi. iki üç tane kostüm verdi. Bir tane efsanevi çıktı. Olsun, yine yüz tane star hediyesi vermesi oyunun güzel bir şey. Şimdi ana hesabımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım ana hesabımızda bize neler verecek. Bence daha güzel şeyler verecek. Ben onu hissediyorum. Evet, ana hesabımıza geçtik. Keser benimle takım kurmak istiyor. Reddedelim arkadaşlar. Evet, yüz tane star hediyesi bu hesaptan da açıyoruz. Bakalım neler gelecek. Güç puanı. Gizemli. iki yüz güç puanı verdi arkadaşlar. yirmi beş güç puanı. Haydi bir iki üç tane efsanevi gelsin en azından. Ne geldi? Oo, Carl geldi arkadaşlar. Çok güzel be. Süper Ender savaşçılarım bitti şu an. Sadece destansı ve efsaneviler kaldı. Yo pardon, destansı, efsane ve gizemliler kaldı. Carl'ın gelmesi çok güzel oldu. En azından bir savaşçı çıkardık. Çok güzel. Gizemliden Carl'ı verdi arkadaşlar. Yine gizemli. Ne geldi? Lollipop Bibi geldi arkadaşlar. Güzel. Bir tane de güzel bir kostüm verdi. Çok güzel ilerliyoruz. Grom'un spreyini verdi. yirmi beş güç puanı. beş yüz D P katlayıcısı. yüz D P katlayıcısı. Haydi bir gizemli bir efsanevi gelsin. Şu an videodayım Freston. Altın. Altın verdi. Güç puanı. yirmi mücevher. Altın. Haydi bir gizemli efsanevi. Destansı. Byron'un alkış emojisini verdi. Güzel. Arkadaşlar şu anda altmış dört karakterim oldu Carl'la beraber. Tüm savaşçıları almama gerçekten az kaldı. Şöhret sahibi olabilirim birkaç aya. Destansı verdi. Ne geldi? Pam'in spreyi.
Destansı bakalım. yüz kredi çok güzel. Efsanevi. Evet arkadaşlar, o beklenen efsanevi geldi. Açıyoruz. Ne geldi? Oo, Brock sahilde. Çok güzel kostüm arkadaşlar. Güzel. Brock sahilde kostümünü verdi. iki yüz altın. elli güç puanı. Haydi bir tane de efsanevi gelir mi? Bir karakter verir mi? Gizemli. Evet, Chuck'ın emojisini verdi. yirmi mücevher. otuz kredi güzel. Kredi vermesi güzel arkadaşlar. Efsanevi, evet. İkinci efsanevimiz arkadaşlar. Bu hesaptaki. Açıyoruz. Ne geldi? Krampus eş geldi arkadaşlar. Kostüm geldi. Güzel. Ama eşi sevmediğim için kostümünü kullanmam. Olsun, efsane vermesi çok güzel. Haydi bir tane de efsanevi gelir mi? yirmi beş güç puanı. yüz D P katlayıcısı. elli güç puanı. Bence az kaldı arkadaşlar. Birazdan biter. Destansı. Pem'in alkış emojisi. yüz güç puanı. Hemen biraz seri açalım. Bayağı bir ender verdi arkadaşlar. Vermeye de devam ediyor sağ olsun oyun. otuz kredi güzel. Destansı. Güzel. Yine destansı. yüz kredi çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir kredi verdi bu hesapta. elli güç puanı. on kredi güzel. Kredi kredidir. yüz güç puanı. yüz altın. Bakalım. Bir tane gizemli ya da efsanevi verir mi? Az kaldı zaten. on kredi güzel.
Bakalım yüz altın verdi. elli güç puanı. yüz altın. Gize efsanevi çok güzel arkadaşlar. Gizemliden efsanevi oldu. Bakalım ne gelecek. Haydi bir karakter ver. Çok güzel be. Süper. Pearl verdi arkadaşlar. Toplamda altmış beş karakterimiz oldu. Bu videoda Carl'ı da vermişti. Süper. Bu hesabımıza güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Ana hesabımıza. Destansı ne geldi? iki yüz altın güzel. elli güç puanı. <clears throat> elli altın. Hala bitmedi arkadaşlar ya. Gerçekten bitmiyor. Ama bence sonlarına doğru yaklaştık artık. Haydi bir gizemli, bir efsanevi. Bitti arkadaşlar. Toplamda iki yüz tane star hediyesi açtık. Gerçekten yorucuydu yani. Elim basmaktan yoruldu. Şöyle bir ücretsiz hediyemizi de alalım. Toplamda altı bin iki yüz altmış güç puanımız oldu arkadaşlar. Şöyle etkinliklere de bakalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomuzda tam iki yüz tane star hediyesi açtık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.